Farz namazlar önce e, iki rekat olarak farz kılınmış,
Hı hı.
sonra dört rekat olmuş. Dolayısıyla seferde iken dört rekatlı namazlar e, ilk defa farz kılındığı gibi iki kılınır.
Evet.
Akşam niye e, üç kılınıyor, iki kılınmıyor derseniz, o da bir rekat e, ka, e, kaldığı için, bir de e, gündüzün vitri, yani innallah vitrun yuhibbül vitre, Allah tektir tek sever.
Hı hı.
Gündüzün vitri akşam namazıdır. Gecenin vitri de vitir namazıdır. Bak gündüzün sonunda üç rekatlı bir namaz kılıyorsunuz. Gecenin sonunda da, yani en son, tabi ertelemesiniz bile en son kıldığımız namaz vitir namazı üç rekatlıdır.
İmsa ertelediğimiz zaman evet. Hı hı.
Birisi bu. E, efendim diyor ki niye farzları iki kılıyoruz da sünnetleri iki kılmıyoruz? Efendim seferilikte bir kimse dinen yolcu iken, yani doksan kilometre uzaklıktaki bir yere Hanefi mezhebine göre on beş günden az kalmak üzere, Şafii mezhebine göre girdiği ve çıktığı günler hariç, gidiş ve dönüş günleri hariç üç gün kalacaksa, üç, iki, bir gün kalacaksa misafir sayılır. Farzları Hanefilerde, yani öğle, ikindi ve yatsı farzlarını zorunlu olarak iki kılar. Dört kılmaz. Şafilerde isterse dört kılabilir ama iki kılmak sünnettir. Çünkü Peygamberimiz böyle kılmıştır.
Hı hı.
<clears throat> Sünnetlere gelince sünnetleri seferilikte kılmayabilir. Hiç kılmayabilir.
Evet.
Sadece farzı kılar. Vakti varsa kılar. Yani siz, efendim benim vaktim var. Mesela diyelim ki siz, e, bu soruyu soran kardeşimiz neredendi? E, dikkat etmedi.
Ankara'dan hocam.
Efendim?
Erdoğan Bey Ankara'dandı.
Ankara'dan. Diyelim ki İstanbul'da kızı var veya oğlu var. Gitti, orada bir hafta kalacak. Eh, ye, gelini de var diyelim. Yemeği gelini yapıyor. Yemek elden, su elden, yetme, yatıyor.
Ekmek elden su gölden.
Hizmet edeni çok. Vaktim de var. Ben sünneti kılmak istiyorum derse kılabilir.
Ama ben farzı dört rekat kılacağım derse olmaz.
Hanefi mezhebine göre olmaz. Yani yanlışlıkla kılarsa ilk ikiden sonra oturduysa namazı olur, oturmadıysa namazı olmaz.
Azimet çünkü.
Efendim oturduysa sonunda mekruh olmuş olur. Yani farza iki rekat nafile ilave etmiş olur. Namaz taabbudi bir ibadettir. Taabbudi ne demek? Allah'ın ve Peygamberin bizlerin istediği bir kulluk görevidir.
Vazifesi.
Sallu kemâ ra'aytumuni usalli. Peygamberimiz buyuruyor ki ben nasıl namaz kıldıysam, beni namaz kılarken nasıl gördüyseniz siz de öyle kılın. Peygamberimiz öyle kılmış, biz de öyle kılıyoruz.
Evet.